Mehmet.
Efendim Pınar?
Seninle mutlaka konuşmamız lazım.
Hemen mi?
Vallahi hemen olsa iyi olur.
Birazdan toplantıya gireceğim. Önemli bir şeyse telefonda söyle.
Yok olmaz, yüz yüze konuşmamız lazım. Sen toplantına gir, bir ara uğrarım ben, tamam?
Tamam Pınar, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Çay iyi geldi galiba. Şimdi biraz daha iyiyim sanki.
Ama sen yine de eve gidince ilaç almayı ihmal etme.
Alırım alırım, merak etme.
Bu yaşımdan sonra seni bulmuşum. Hemen kaybetmek ister miyim hiç? Bundan sonra hep yanında olacağım. İyi gününde de kötü gününde de.
İnşallah, inşallah.
Bakayım ateşin geçmiş mi? Gümüş. Gümüş. Gelsene kızım.
Dedeciğim rahatsız etmeseydim.
Olur mu hiç öyle şey kızım? Geç otur. Ee, Dilruba Hanım, gelinim Gümüş.
Çok memnun oldum efendim.
Ben de kızım. Pek de güzelsin maşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet. Anlaşmayı yapmadan önce sizlere söylemek istediğim birkaç şey var. Şirketimizin prensipleri. Daha doğrusu birlikte çalıştığımız şirketlerden beklentilerimizle ilgili.
<laughs> Merhabalar.
Merhaba Bahar Hanım.
Geç kaldım, kusura bakmayın.
Ne demek, buyurun. Bahar Hanım doğum iyice yaklaşmış anlaşılan.
Ya öyle. Tamam, iyiyim.
Madem Bahar Hanım da geldi, başlayabiliriz o zaman. Evet. Karşımızdaki şirketlerden beklentilerimizden konuşuyorduk. Bunları en baştan konuşmak istiyorum ki aramızda daha dürüst, daha da güvenilir bir iş birlikteliği olsun.
Pınar?
Hah.
Geciktin mi?
Yok. Tam zamanında geldin, hadi gidelim.
Hadi.
Hem heykel hem resim atölyesi burası.
Çok hoş.
Takılar da var. Takı tasarımı. Bakalım neredeymiş Metin? Hah. Metinciğim. Ne haber?
Hoş geldin.
<laughs> Arkadaşım Nihan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendisine iş arıyoruz. Elemana ihtiyaç var mı galeride?
Var aslında. Birkaç kişiyle görüştük ama henüz bir karar vermedik.
Aa desene zamanlamamız harika.
Vallahi öyle.
Nihan aslında oyuncudur.
Eskiden.
Bir rahatsızlığı vardı. Bu yüzden uzun bir süre ara verdi. Bu arada iki dili var. Arkadaşım diye demiyorum ama gerçekten çok çalışkandır.
Hmm. Gelin içeri geçelim. Hem Nihan Hanım C V'sini doldursun hem de daha ayrıntılı konuşalım.
Oldu. Tamam.
Buyurun.
Hadi canım. Bak.
Öyleyse sorun yok, anlaştık değil mi?
Evet, anlaştık.
Hadi bir an önce imzaları atalım.
Bahar, dur acelen ne?
Hadi.
Sizinle çalışmayı çok istiyorduk. Kısmet bugüneymiş.
Biz de, biz de.
İyi, o zaman imzalayalım.
Hadi Mehmetciğim sen başlasana hemen.
Tamam. Hay Allah.
Al canım bunu at.
Sağ ol Bahar.
Mehmetciğim hadi bitirsene şunu.
Bir saniye Bahar.
Önce ben imzalayabilir miyim? Ah. Ah! Mehmet!
Bahar?
Mehmet!
Bahar?
Ha Mehmet! Mehmet doğuruyorum ben. Allah Mehmet!
Ne?
Mehmet!
Bahar?
Ah, Onur!
Bahar! Sakin ol.
Tamam.
Nefes
Tamam, sakin.
Ben yavaş yavaş kalkayım. Eve gidip ilaçlarımı almam gerek.
Peki, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İnşallah yine görüşürüz evladım.
Çok teşekkür ederim inşallah efendim.
İyi günler. Buyur otur kızım. Gümüş, senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii ki dedeciğim, ne demek?
Bu durum aramızda bir müddet sır olarak kalsın. Bizimkileri bilirsin. Yani demek istediğim...
Tabii ki dedeciğim. Siz ne zaman uygun görürseniz o zaman anlatırsınız.
Sağ ol anlayışlı kızım benim.
Bizim çocuklar çok iyidir. Seni yanlarına alırlarsa çok rahat edersin.
Umarım alırlar. İşi bilmiyorum ama yardımcı olurlarsa bir an önce öğrenirim. Değil mi Pınar? Pınar? Pınar iyi misin?
Doğuruyorum.
Tamam.
Mehmet, Mehmet oğlum geliyor.
Tamam tamam tamam. tamam, Sakin ol.
Sakin ol Bahar. Sakin ol.
Geliyor.
Sakin ol. tamam, sakin.
Bir yardımcı olur musunuz?
Sedye. Sedye getirin.
Sedye verin lütfen.
Tamam.
Hay Allah. Yani Nihan acil değilse sonra arayabilir misin? Ne? Pınar mı doğuruyor? A, tamam, ben geliyorum şimdi.
Hop kardeşim, parayı vermeyi unuttum.
Pardon abicim. Çok pardon. Acelem var da. Karım doğuruyor abicim, karım doğuruyor. Al abi.
Allah kolaylık versin.
Pardon, doğumhane nerede?
Şu tarafta.
Teşekkür ederim. Hah, Mehmet. Karım nerede abi? Bahar nerede?
Ya sakin ol, sakin ol. Bahar'ı içeriye aldılar doğumhaneye.
Doğumhaneye mi? Bu kadar çabuk geliyor bebek.
Gökhan. Aa.
Ben, ben de gireceğim abi.
Gökhan. Oğlum ne işin var senin içeride?
Karımı yalnız bırakmam. Bana ihtiyacı var.
Gökhan ya.
Tamam hayatım. Ah, sakin ol hayatım. Nefes al.
Ha?
Doğuruyorum Onur. Oğlum geliyor.
Ne? Sen de mi?
Tamam hayatım. Ben burada olacağım. Seni bekliyor olacağım.
Sen de gel benimle Onur, ne olur.
Doğumhaneye mi? Gelemem hayatım.
Onur yanımda olmanı istiyorum, ne olur gel.
Pınar, dayanamam buna. Burada seni bekliyor olacağım.
Onur bırakma beni. Onur yanımda olmanı istiyorum, ne olur gel.
Sakin ol Pınar'cığım, sakin ol.
Doğumhaneye giremem. Buna dayanamam.
Onur, Onur bırakma beni.
Burada seni bekliyorum hayatım.
Oh, Onur.
Nefes al. Doğdu. Acaba benimki mi?
Doğdu. Oğlum do doğdu.
Enişte baba oldun ha.
Tebrikler.
Kardeşim benim.
Nasıl dayandın oğlum ya? Helal olsun vallahi.
Senin bebek de gelsin, seni de görürüz oğlum.
Aslanım benim.
Hah. Doğdu. Benimki de doğdu. Oğlum oldu.
Koçum.
Onur, baba olduk oğlum.
Oğlum oldu. Oğlum oldu.
Tebrik ederim.
İkisine nasıl yetişeceğiz babacığım?
Canım birininkine sen bakarsın, ötekine ben bakarım. Olur biter. Ne olacak?
Gümüş de tam dışarı çıkacak zamanı buldu.
İyi yaptın değil mi oğlum? İyi yaptın.
Boş ver, gelir nasıl?
O gelir de Didem Hanım'ın geleceği şüpheli.
Değil mi? Evet ben size... Ha gel.
Mehmet.
Kızlar içeride mi?
Dedeciğim torunların doğdu. Hediyeleri hazırla bir an önce.
Hayırlı olsun.
Doğdular mı ne çabuk?
Sağlıkları nasıl?
İkisi de Türk gibi maşallah.
Maşallah.
Ya kızlar?
Onlar da iyi, hiç merak etmeyin.
Ah, çok şükür bunu da atlattılar.
Ha geldiler işte.
Yakışıklı delikanlılar da geldi.
Oo.
Oğlum, oğlum benim.
Allah anasına babasına bağışlasın. Bak.
Şuna bak oğlum.
Oğlum hoş geldin aramıza.
Şuna bak.
Aa, Onur bileklikte lefkeli yazıyor.
Ne?
Lefkeli mi?
Bunda da sönmez. Yanlış bebekler.
Ah.
Çok cırlak bu. Bak cin gibi bakıyor.
Gel bakayım. Evet bu benim.
Canım.
Ah canım.
Bana benziyor değil mi?
Benim. Bebeğim.
Tamam, tamam, tamam.
Ah,
Ha.